Şimdi sizinle çok değil 2 gün önce Finans Merkezi'nde bu meseleyi konuşmuştuk. Piyasaların bu işlem vergisi üzerinden verdiği tepkileri, özellikle Borsa İstanbul etkisini değerlendirmeye çalışmıştık ve hatta demiştik ki olayın belirsizliği gelmesinden bile daha fazla etki yaratıyor diye. Şimdi bakanın bu açıklamasının etkisini nasıl okumak lazım?
Evet, olması gereken oldu diye demek istiyorum. Sayın Bakan açıklamasında diyor ki ilgili tüm taraflardan gelen geri bildirimler üzerine borsaya vergi konusunu bir dönem bir süre için erteledik. Şimdi aslında tabii ki olması gereken neydi? Önceden taraflardan bilgi almak, istişare etmek, değil mi?
Hı hı.
Böyle özellikle borsa gibi açıklamaları çok hızlı fiyatlayabilen bir platformda vergi bir anda, yani şuyu vukuundan beterdir durumu yaratmadan daha koordineli, daha istişareli bir şekilde ortaya atılması gereken bir konuydu.
Evet.
İşte bir haftadır çeşitli şekillerde piyasayı zorladı. Bence bu kararda hem resmi birlik ve derneklerin girişimleri etkili oldu. Türkiye Sermaye Piyasaları Birliği'nin çeşitli temasları oldu. Borsa Aracı Kurum Yöneticileri Derneği bugün bir açık mektup yayınladı. Borsa Uzmanları Derneği yine dündü bir deklarasyon yayınladı. Çok sayıda yatırımcı tweetler attı, temas etti. Yani her kesim görüşünü belirtti. Sanırım bunlar etkili oldu. Bu kadar çok eleştiri gelince demek ki haklılık payı var diye düşünüldü ve bir kez daha değerlendirme ihtiyacı oluştu. Ve hakikaten de vardı. Bir kez daha değerlendirilmesi gerekiyordu. Yani bu piyasaya sahip çıkmak adına. Yoksa olay vergi ödememek değil ama elde edilmek istenen husus asla gerçekleşmeyeceği gibi piyasaya farklı zararlar verebilecek bir boyutu vardı. Olması gereken oldu. Şimdi başta yapılması gereken şimdi yapılacak. Daha çok taraflarla görüşülecek. Piyasaya etkisi değerlendirilecek. Akabinde ya vazgeçilecek ya farklı bir formatta gelecek. Onu şu anda bilemiyoruz tabii ki.
Hı hı. Piyasaya sıkıntı yaratmayacak farklı format ne olabilir?
Aslında tabii ki en ideali başa dönülmesi, yani hiç bunlar olmamış gibi.
Herhangi bir işlem vergisi getirilmemesi en ideal çözüm. Ama hani çok diyelim ki ya mutlaka getirilecekse bunun piyasadaki ortalama komisyon oranının zaten 10 binde 3 olduğu, büyük işlemcilerin hani piyasaya likidite veren büyük yatırımcıların 100 bindeli rakamlarla işlem yaptığı göz önünde bulundurularak yani gerçekten çok minimal, hani 100 binde 1'dir, 100 binde 2'dir, yani bu seviyelerde belirlenmesi söz konusu olabilir. Ama birinci tercih aslında hiçbir şey yapılmamasıdır. Çünkü bakın yatırımcılar hiçbir şey ödemiyor değil hazinemize. Yatırımcılar biliyorsunuz Borsa İstanbul'a her alımlarında ve her satımlarında 100 binde 2,5 artı BSMV, yani yaklaşık 100 binde 3 borsa payı ödüyorlar. Bu işlem hacmimizin müthiş arttığı düşünülürse yıllar içinde çok büyük bir borsada gelir oluşturuyor. Borsa kendi giderlerine, işte personel giderleri, elektrik, su neyse her türlü giderini bu rakamdan karşıladıktan sonra külliyatlı bir rakam oluşuyor gelir fazlası olarak ve bu gelir fazlasını zaten hazineye veriyor her sene. Bu konuda bir kanun var zaten yürürlükte uzun yıllardır. Borsanın gelir fazlaları hazineye veriliyor. Dolayısıyla zaten borsa işlemlerinden, borsaya ödenen paydan hazinenin bir geliri var. Hiçbir şey yok değil derken bunu söylüyorum.
Anladım.
Eğer biraz yüksek, olması gereken üstünde yüksek bir işlem vergisi konursa bu hacimler o kadar gerileyecek ki borsa payı üzerinden hazineye giden gelir de çok azalacak. Hani bir taraftan buradan vergi alınıyorken diğer taraftan borsa paylarından alınan gelirden olunacak. İkisi birbirini nötrleyecek. Oturup bunların bayağı muhasebesini yapmak lazım gerçekten. Simülasyonunu yapmak lazım. Borsa sayısal bir ortam, veri var. Her şey çok rahatlıkla analiz edilebilir. Bu analiz yapılacak çok büyük bir ihtimal şu anda.